Güzel ülkemin güzel insanları, hepinize merhabalar. Efendim, gurur kibir üzerine söylenmiş ilahiler, şiirler, kaleme alınmış makaleler çoktur. İşte bu bağlamda yıllar önce bir arkadaştan bizzat dinlediğim bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ümit ederim alacağımız dersler bulunabilir. Değerli dostlar, eşi telefon etti. Hanım, eniştemgil pikniğe gitmek istiyor. Sen de gelir misin? Hay hay dedi, güzel olur, çocuklara da değişiklik olur, göle girerler. Ama bizim arabamız yok ki, ben neyle geleceğim? Dedi, sen hazırlığını yap, eniştem seni almaya gelecek. Neyse kadıncağız çocuklarına söyledi. Çocuklar hopladı zıpladı, oh ne güzel. Giysilerini hazırladı, yiyeceğini hazırladı. Erkenden bahçe kapısında beklemeye başladı ki ayıp olmasın enişteye diye. Neyse enişte geldi, arabaya binip gittiler göl kenarına. İnerken yiyeceğini, giyeceğini, içeceğini çıkardı. Sadece çocukların giysisini bıraktı ki biraz sonra göle girmek isterseler giysilerini arabanın içerisinde giydireyim diye. beş on dakika sonra çocuklar, anne biz göle girmek istiyoruz, mayomuzu, şortumuzu verir misin deyince enişte arabanın kontağını alabilir miyim? Çocukları giydireceğim de der. Bunun üzerine enişte, yenge benim araba o kadar ucuz değil, pahalı lüks araba. İkide bir kapıyı açıp kapatamazsın. Ne alacaksan hepsini al, bir daha kontak falan isteme der. Bu söylem karşısında kadıncağızın başından sanki sıcak su döküldü. Donup kaldı. İçine gözyaşları damladı. Ama belli etmemeye çalıştı. Aile huzuru bozulmasın, eşi mahcup olmasın diye. Yalnız o gün akşama kadar piknik mi yaptılar yoksa zindanda çile mi çekti belli olmadı. Neyse akşam piknik bitti, giderken eşine ben kimle gideceğim dedi. O da kimle geldiysen onunla gidersin dedi. Neyse bozgunluk olmasın diye arabasına bindi, evine gitti. Vedalaştılar. Eniştegil o akşam İstanbul'a doğru yola çıktı. Bolu yakınlarında seyahat ederken şarampole yuvarlandı. Yanındaki arkadaşı vefat etti. Arabası pert oldu. Kendisi yaralandı. Değerli dostlar, mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan.
Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var diye ne güzel söylemişler. Onun için malımız, mülkümüz, makamımız her ne olursa olsun gönlümüz biraz yumuşak olsun. Hepsi gelip geçer. Onun için mutlaka ve mutlaka gönle dokunalım. Herkese, herkese ama ayrımsız gönülden bir selamun aleyküm diyebilelim. Hal hatır sorabilelim. İnanın kazanan biz oluruz. Hepinize saygılar sunuyorum.